Sevgili öğrencilerimiz, hepinize merhaba. Sizleri yüz yüze fakültemizden mezun etmek isterdik. Ama beklemediğimiz gelişmeler oldu biliyorsunuz. Sizleri sevdiğimizi ve hatırladığımızı göstermek için bu videoyu çekmek istedik. Sizlere hepinize hayatınızda başarılar diliyoruz. Mutlu, sağlıklı, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.
Sevgili öğrencilerimiz merhaba. Bundan sonraki hayatınızda başarılı ve mutlu olmanız en büyük temennimiz. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşça kalın.
Sevgili gençler, sevgili öğrencilerimiz, mezuniyetinizden dolayı sizleri tebrik ediyor, sizlere mutluluklar diliyorum. Gelecek yaşantınızda da sizlere başarılar diliyorum. Umarım hepiniz ileride çok iyi yerlere geleceksiniz ve fakültemizi en güzel şekilde temsil edeceksiniz. İyi ki varsınız. Yolunuz açık olsun. Hepinize sevgiler, selamlar.
Sevgili arkadaşlar, mezuniyetiniz kutlu, hayırlı olsun. Bundan sonra hayatınızın her aşamasında şans sizinle olsun. Hoşça kalın, sizi seviyoruz. Güle güle arkadaşlar.
Tüm öğrencilerimizi mezuniyetleri için kutluyorum. Bundan sonraki yaşantınızda her şeyin gönlünüzce olmasını diliyorum.
Her birinizi kutluyorum arkadaşlar. Yolunuz açık olsun. Hoşça kalın.
Sevgili iki bin yirmi mezunları, mezuniyetinizi kutluyorum. Yolunuz açık, kararlarınız isabetli, sağlık, huzur, mutluluk yanınızda olsun.
Gazetecilik bölümünün değerli öğrencileri, mezuniyetiniz hayırlı, yolunuz, bahtınız açık olsun.
Mezuniyetiniz kutlu, yolunuz açık olsun. Hoşça kalın şimdilik.
Arkadaşlar, mezuniyetinizi kutluyorum. Umarım hepiniz başarılı ve manalı güzel bir hayat yaşarsınız. Kendinize iyi bakın.
Bütün mezunlarımıza başarılı ve güzel bir gelecek dilerim. Mutlu olun.
Benim için hele bir gel, uzaklar sana gelirsen hele bir gel. Bütün dertler bitiverir, hep seni bulur.